Aksesi Aç! Aç sesi! Hiç aç! Kulağımda benim, Rapim o kadar sert ki sanarsın beton bir zemin Emindir rapimden Ne oldu daha demin? Babaya bulaşırsan kırılır kemiklerin Hata tutan! Ah, eh! açılır bak pan. Pancımın morluklarını ancak kapanır bandan Sallanan darajında moral mı cesedin Evime döndüm Şimdi sen kan Bu son değil daha başlangıç Sanma oğlum hemen paslandık Hırslandık gün geçtikçe Hip hop dinleyiciye tattırdık Sivas'ta hip -hop Taşıdık yukarı Aç hadi win Dinle yaz da hit Yazdık kitabı Bozuldu sıfatı Bu daha bir şey değil yerin altında on katı Yazdıklarımı dinleyin bu hardcore'un nailnesi Şimdi rapte savaş çıksa sözüm silah bilinsin Emin ol atman Gemimle acımam. biz anla geçsen de Seni bırakmam Savaşta ve yavaşta Rap'in çürük bilen ma Yastayı papel rüladım Yasin ile baştayız Unutma hiç beni Unutma sözleri Sivas Allah vatanın Kesildi sesleri Atara gerek yok <laughs> Farkımı tadacak Sivas Allah vatanın <laughs> Kafası kopacak Kadılımın cehenneminde Cayır cayır yanacak Nerede olsa geçti olsa Sanjarı tanıyacak Relax the listen to Rap'in My voice is touching you Sözleri yıktım mı? Demon you to beat Hepinize koydum Sesini kestim Tepine soktum Hadi, hadi Yo, son. Hadi baba ver bana bir iki Sanca Bizi. Sor arkanda üsteli var hangi itikar bizi Stil farklı bir belayız tanıyabilene yaşam var Kalite belli vardır moruk sen gibi çok kaşar var Sen bir kuytu köşede bekleyen yukarı koşan var Bizle yarışa girme çünkü kafan kadar taşak var Eğildi önümde kabul et gerilme Önüne çıkan prof bizi şimdi sorun sizsiniz Ortamında yok soru de git karın Dinle zevk al. 58 misli oldu. Homo seni, bizden istediğin demo değil mi? Demo dedililiklerin bu parçada fitle beni Eve geldim yeni, çocuklar özlemiş beni Geçtim mic'ın başına ve kırdım beni